Abla, ben bak bunu kurtarırken buna çarptım.
Kaç tane sen araba vurmuşsun?
Abla, mecbur ben bunu sağa verince bunu.
Ben buradaki insanlarla
Abla, ben haklısın demiyorum. Allah'tan bir şey olmadı. Bir şey olmamış. Ölü yok ya.
Tamam, ölebilirdiler de.
E tamam.
Biz de ölebilirdi.
Ama araba sürekli
Yan yoldan çıkan araç hatalıydı zaten. Çünkü burada dur tabelası var. Aşağıdan gelen de panik yaptı. Hiç frene bile basmadı. Önce yukarıdan gelen araca çarptı. Oradan da gitti dükkandan içeri girdi. Allah'tan biz koştuk zaten içeri. Orada çalışanlara bir şey olmadı. Yufka açan kadınlar var. Yerde oturuyorlar zaten. Bayağı biz de korktuk. Dükkandan içeri girdik hatta yardım amaçlı. Allah'tan mala geldi, cana gelmedi.
Olay nasıl oldu? Ne zaman oldu?
Olay sabah 9-10 sıra, 9.30-10 sıraları.
Aşağıdan gelen araç Mehmet Güçlü Caddesi'nden çıkan araçla çarpıştı. Çocuk fren miren yapmadı, panik yaptı. Yukarıdan gelen araca vurdu. Sol çamurluğuna vurarak hakimiyeti sağlayamayınca sağdan direktmen yufkacı dükkanına girdi. Yani milimetrik girdi. Çalışanlara herhangi bir zarar vermeden.